Meral Akşener çıkmaz mı? Elbette beraber, elbette birlikte konuşacağız. Allah her birinizden razı olsun. Allah, Allah 14 Mayıs akşamı inşallah Sinop'tan başlayıp Türkiye'nin her yerinde İYİ Parti birinci parti, Sayın Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı olacak. Sinop bir emekli şehri. Sinop bir emekli şehri. Ve evet, bir emekli şehri. Emekli maaşlarında diyelim ki 5500 lira alanı 7500 lira yaptılar. Güzel. Aslında asgari ücret kadar olmalıydı. Ama ve lakin 6500 lira alan da 7500 lira oldu. Şimdi biz iktidara gelir gelmez o aradaki farkı da düzelteceğiz. Birincisi bu. İkincisi 100 bin atanamayan öğretmenden 100 bin kişiyi hemen bir ay içerisinde atayacağız. 3600 ek göstergede ortaya çıkan haksızlığı gidereceğiz. Sözleşmeli olarak çalışanların yapılan eksiklik nedeniyle kadrosuz kalanların tamamının kadrosunu vereceğiz. 2020 yılında ve ondan önce soru çalınarak mağdur olmuş KPSS mağdurlarının mağduriyetlerini gidereceğiz. Ve Sinop'u hem bir turizm şehri, hem bir istihdam şehri, hem de insanların mutlu olduğu bir şehir haline geleceğiz. Getireceğiz inşallah hep beraber. Şimdi bugün burada hem Sinop milletvekilimiz hem Sinop Belediye Başkanımız da bizimle beraber. Ben İYİ Parti'ye oy istiyorum. Aynı zamanda Sayın Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu'na da oy istiyorum. Biz bu ucube sistemi birlikte değiştirmeliyiz. Aranızda torunları, kardeşleri, evlatları 82 puan almış ama ve lakin AK Parti bünyesinde ayısı dayısı olmadığı için gidip 52 puanlı bir tanıdık sahibi, liyakatsiz kişinin karşısında atanamamış gençler var, çocuklarınız var, yeğenleriniz var. İşte bu ucube sistemin sonucu olarak büyük haksızlıkların yapıldığı bu düzeni, bu harami düzeni birlikte değiştireceğiz. Daha enteresan bir şey söyleyeyim size. Bana diyorlar ki, Bak, bana bak. Bana bak, bedava olmaz. Bedava olmaz. Bedava olmaz. Bedava olmaz. Oylarınızı vereceksiniz. Birinci parti yapacaksınız. Ben de kimseyle pazarlık etmeden önce bu ucube sistem değişecek, sonra da başbakan olacağım. Çok enteresan bir şey söyleyeyim. Siz şimdi başbakan dediniz ya. Hani biliyorsunuz ben Sayın Mansur Yavaş'la Sayın İmamoğlu'nun mutlaka bu sistemin içinde olmasını istemiştim. Dolayısıyla öyle bir masada işte problem oldu. Sonra Mansur Bey ve Ekrem İmamoğlu her ikisi de geldiler ve şahsıma dair bir talebim olmadığı ortaya çıkınca her ikisini etkili yetkili birer Cumhurbaşkanı yardımcılığına getirdik, el birliğiyle imzaladık. Şimdi bir televizyona gittim. Bir saniyecik, bir saniyecik. Çok komik. Bir televizyona gittim. Televizyonda dedi ki ilgili arkadaşımız, ya dedi siz o masaya nasıl oturdunuz? Diyorlar ki dedi, dış güçler oturttu. Ben de dedim ki beni o masaya ikna eden, jet hızıyla ikna eden Mansur Yavaş oldu. Kendisi Beypazarı doğumlu bir Ankaralıdır. Şimdi bu iki belediye başkanıyla beraber hem bizler hem Sayın Kılıçdaroğlu haram yemeden, sosyal devlet nedir ortaya koyarak, kayırmadan, adaleti sağlayarak, demokrasiyi sağlayarak ve hukukun üstünlüğünü sağlayarak şu çocukların, şu gençlerin gelecek hayallerini yeniden inşa ederek önce seçimi kazanacağız, sonra da bu ucube sistemden el birliğiyle kurtulacağız. Size söz olsun. Bakın, size söz olsun. 50 bin tane dedikodu yapıyorlar, 50 bin tane iftira atıyorlar. Artık işleri iftiraya kaldı. Ama söyleyemedikleri bir şey var. O da hırkız diyemiyorlar. Çünkü kendileri hırsız. Hırsız deseler hırsızlıklarını çat diye yüzlerine vuracağız. 5 maaşlı danışman olmayacak. 10 maaşlı danışman olmayacak. 15 maaşlı danışman olmayacak. 801 milyon dolara Ankara'da bir park yaptılar. Kaç çocuğun Kaç çocuğun KHK bursu ödenirdi? Kaç gencimize üniversite için ücretsiz, karşılıksız burs verilebilirdi? 801 milyon dolar, yani 16 milyar lira, utanmaları yok. 3 kişiye, 3 AK Partili müteahhite verildi. Siz ne yaptınız? Sizin çocuklarınız ağladı. Sizin çocuklarınız umutsuz. Sizin çocuklarınız mutsuz. İşte o nedenle bu harami düzeni beraber değiştireceğiz. Ve özellikle gençler, sizden rica ediyorum. Her seferinde yanınızda iki arkadaşınızı götüreceksiniz. Sandığa mutlaka gideceksiniz. Millet İttifakı'nda, bakın Millet İttifakı'nda iki siyasi parti var. Yani onu göreceksiniz. Başta Sayın Kılıçdaroğlu'nu göreceksiniz. Mührü oraya basacaksınız. Sonra da CHP ile İYİ Parti'yi göreceksiniz. Tabii CHP'ye oy verenler versinler ama ben İYİ Parti'ye de oy istiyorum. Dolayısıyla bakın bu birleşme, birleşe birleşe kazanma halinin Türkiye'ye getireceği refahı, Türkiye'ye getireceği hakça paylaşımı, Türkiye'ye getireceği sosyal devlet anlayışını, fırsat eşitliğini, eğitimde, sağlıkta devletin öne geçip bu sosyal adaleti sağlamasını. Sivas, adalet en önemlisi. Şimdi siz mahkemeye düşseniz alacak verecek üzerinden bir karşınızda da AK Parti ilçe başkanı olsa kazanma imkanınız var mı? Mümkünatı yok. Ama işte bu ucube sistemden sonra ben size bir şey söyleyeyim mi? Aslında Sayın Erdoğan'ı, Recep Bey'i de kurtaracağız ha. Çünkü ya adamcağız bir haftada 36 imza atmak zorunda. Ya böyle bir imkan alabilir mi? Böyle bir iş olabilir mi? Onun için her şey yanlış. Onun için her şey yanlış. Onun için 5, 10, 15 maaş ikramiye alan, maaş alan, yan gelip yatan danışmanlar var. Haram olsun, zıkkım olsun. Adalet sağlanacak ve hepsinden hesap sorulacak. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hakkınızı helal edin. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin müstakbel Başbakanı Meral Akşener. Bu güzel karşılama için her birinize ayrı ayrı candan yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi çok ama çok seviyor. 15 Mayıs'ta iyilerin iktidarında buluşuncaya kadar Allah'a ısmarladık diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.